Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun lütfen arkadaşlar. Ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Muhteşem oyuncularımız İbrahim Çelikkol ve eşi Mihre Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol ve Mihre Çelikkol çifti öz oğulları Ali Bebek'le yepyeni fotolarını paylaştı. Güzel oyuncularımız mutlu bir aile tablosudur arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.